Mutfak The System'a hoş geldiniz ya. Merhaba, bugün puding yapacağız. Evde puding yapmak çok kolay. Artık hazır paket pudingleri almıyoruz diyorum ve pudingin yapımına başlıyorum. Pudingimiz için yarım su bardağı krema, 2 tam bir çeyrek su bardağı süt. Sütüm ve kremamı ocağın altını açtım. Şimdi bunları kaynatacağım. İçine bir adet de yumurta sarısı ekliyorum. Yumurta sarısını çırparak iyice karışıma yediririm. Şimdi altını kısıyorum. Çünkü küçük bir işim daha var. Karışıma 1,5 çorba kaşığı nişasta ekleyeceğim. Mısır nişastası. Bunun üzerine çok az, yarım çay bardağı kadar su ekliyorum. Onu karıştırıp iyice çözeceğim. Evet, nişastamı da erittim. Şimdi tekrar ocağımın altını açıp krema, süt ve yumurtayı kaynatıyorum. Süt, krema ve yumurta kaynayınca suda yumuşattığım, ezdiğim diyeyim, çözdüğüm <laughs> nişastayı ekleyeceğim. Sonra zaten puding hemen kıvam alacak. Pudingin kıvamı koyulaşınca altını kapayacağım. İçine 120 gram beyaz çikolata ekleyeceğim. Gramla ilgili bazen problemler olduğunu duyuyorum. <laughs> Böyle yorumlar alıyorum. Hani keşke gramaj değil de hepsini bardakla kaşıkla verseniz. Çikolatanın gramı kolay, paketlerin üzerinde yazıyor. Bunlar 40 gram. Bunlardan 3 tane. Yani bu ince uzun beyaz çikolatalardan <coughs> 3 tane koyduğunuzda 120 gram koymuş olacaksınız. Sütüm ve kremam kaynamaya başladı. Şimdi içine suda çözdüğüm nişastayı ekliyorum. Nişasta ile birlikte bir 5 dakika, hatta 3 dakika pişireceğim. Hemen kıvam alacak. Sonrasında altını kapatıp beyaz çikolatalarımı ekleyeceğim ve pudingim hazır olmuş olacak. Pudingim iyice kıvam aldı. Artık altını kapatıyorum. İçine 120 gram beyaz çikolata ekleyeceğim. Altını kapattığım sıcak pudingimin içinde zaten çikolatalar hemen eriyecekler. Ben yine çırpıcı yardımıyla işlemi hızlandırıyorum. Çırpıcı değil, çırpma teli yardımıyla. Pudingimi servis kabına aldım. Üstüne biraz ceviz koydum. Soğuduktan sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Dilerseniz beni Facebook, Twitter ve Instagram'dan da takip edebilirsiniz.